Çarşamba pidesi sulu hamur derler. Bizimkisi sulu hamur. Yani katkı yok. Maya, tuz, su, başka bir şey yok. Ya ince, sulu hamur ince. Yani başka yerin pidesi gibi değil. Başka yerin hamurları kalın olur. Hamurları kalın olur. Bizim pidenin özelliği ince olması. Elle açıyoruz. Merdane kullanmayız. Çeşit çok. Yani kıymalı, kuşbaşılı, karışık, pastırmalı, sucuklu, kavurmalı, peynirli, köy peynirli, ıspanaklı çeşitimiz çok yani. Ben bu mesleğe 21 yaşında başladım diyelim. Bu çok eskiden bu Halil Usta'nın fırını varmış merdivenlerde. Burada çalışan dayımın oğlu vardı, Basri Usta diye. Undan geldi. Yani bize pideyi, inceliğini, pidenin yapılışını öğreten kendisidir. Aşağı yukarı 20 sene oldu. Askerden sonra başladım. Ve o günden bugüne devam ediyoruz. İşimiz zor. Yani dışarıdan baktığın zaman kolay geliyor millet ama işin içine girdiğin zaman zor. Yani mesela fırın önünde hamuru pişirmek, hamuru çevirmek zor yani, kolay bir meslek değil. Mesleğimi severek yapıyorum. Severek yapmasam bunu bulamazdım zaten, bu kaliteyi bulamazdık. İnsanların tepkisi iyi şu durumda. Tabii pandemiden dolayı biraz millet tedirgin. Gelip yiyemiyor. Pakete çalışıyoruz. Bu şekilde.
İşe girmem tabii ki biraz şey oldu. Yani askerden sonra başladım bu mesleğe. Sen nasıl yaptın bunu, nasıl öğrendin? Yani her şeye dikkat edeceksin. Ustanın eline baktığın zaman her şey öğreniliyor. Usta pideyi nerede pişiriyor, nerede ikinci şeye nereye getiriyor. Bunlara takip ettiğin zaman bunlar oluyor. Ercan Türeci Doktor Bey Vedat Müller'e sunmuş. Vedat Müller de kırmamış, buraya gelmiş. Baktı. Bu da çok beğendi, hoşuna gitti. Daha önceden tekrar Vedat Müller gelmeden önce çalışıyorduk ama Vedat Müller'den sonra daha çok etkisi oldu. Bu işi kim yapacak? Yani ya bu işi bitirmeye çalışacaklar ya askerliğini yapmış adam gelecek bu işi öğrenecek. Başka çare yok yani. Yani demen gibi yani geriden yetişmiyor. Çırak yok.